Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Brawl Stars'a güncelleme gelmiş. Güncelledim onu işte. E, ekranı güzel olmuş. Ben beğendim. E, pardon hıçkırık tuttu arkadaşlar. Dükkana girerken çok donuyor. İşte arkadaşlar böyle e, yeni hiper şarjlar gelmiş. Belle'nin, El Primo'nun, Bibi'nin, Buzz'ın falan. Bir de şu yeni kostüm gelmiş. Hiç beğenmedim arkadaşlar. Yapışkan not. Squeak. Not ne alaka? Not ne anlamadım. El Primo'nun, Cordelius'un, Sprout'un. Sprout'unkine bakayım ne işe yarıyor bilmiyorum. E, doldurarak Sprout'un kullanabilir. Avans böyle. Hiçbir şey anlamadım. Ha, şimdi anladım. Kötü arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, şu mücadeleye gir girmeye çalışacağım. Hiper şarj mücadelesine. beş tane dol doldurabildim. Ama bilemezsem videoyu durduracağım ve oyundan çık çıkıp bir daha gireceğim. Çünkü öyle olabiliyor. Bakın böyle biraz fazla donuyor. Şu an gir gelene kadar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar videoyu başlattım. <coughs> on dakika oldu ama hala bit bitmiyor ya. Biraz daha bekleyeceğim. Olmazsa çıkacağım. Ee, arkadaşlar on dakika on dakika oldu yaklaşık. Ama hala başlamadı. Sizin için biraz daha bekleyeceğim ama olmazsa yani çıkacağım, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yirmi dakika oldu, ben hala bekliyorum. Videoyu izledim hatta öbür tabletimden. Hala olmadı, ben oyundan çıkıyorum. Ee, bu videoda böyle belki video belki oynarım yani. Ama şu an çıkış yapacağım. Bir saniye. Arkadaşlar başladım. Şimdi arkadaşlar şuradan tek hesaplaşma girebiliyor muyuz? Hadi ama. Arkadaşlar bunda da girilmiyor. Ee, bu böyle o, o zaman bu böyle kısa bir video olsun arkadaşlar. Ee, iyi günler, görüşmek üzere. Ee, yani yarın girilebilirse yarın atacağım videolarını. Görüşmek üzere arkadaşlar, iyi günler.